Merhaba arkadaşlar. A kare eksi bir sayısının yeri verilmiş. Yani a kare eksi bir sayısı dört ile dört ile beş arasındadır. O halde her tarafa bir eklediğimizde a kare sayısı beş ile arkadaşlar altı arasında olmalıdır. Bize verilen noktalara baktığımızda arkadaşlar a kare sayısı üçün karesi bakın dokuz. Yani buradan küçük olacak. ikinin karesi arkadaşlar dört. dörtten de büyük olacak ama üç mü dört mü olduğunu beş bölü ikinin karesini alarak belirleyelim. beş bölü ikinin karesi arkadaşlar yirmi beş bölü dört. yirmi beş bölü dört arkadaşlar altı virgül yirmi beşe eşit. Yani altı virgül yirmi beşten küçük olacağını biliyorum arkadaşlar. O halde beş bölü ikiden küçük olması gerekir. Bu aradaki noktamız üç numaralı nokta. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.